Sevgili sekizinci sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sekizinci sınıf temel dini bilgiler dersi birinci dönem birinci yazılı sorularımızdan karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapmak isterim. Bu yazının P D F'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Oraya kadar gitmişken de videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. O zaman vakit kaybetmeden birinci sorumuza yüz alacağımız yazılımıza başlayalım. Birinci sorumuza baktığımızda topluma karşı ahlaki sorumluluklarımız nelerdir açıklayınız. Şimdi biz birey olarak bir toplumda yaşıyoruz ve bu toplumun düzgün bir şekilde ilerleyebilmesi için bazı ahlaki sorumluluklarımız var. Bunlar nelerdir hocam? Hemen söyleyeyim sana. Öncelikli olarak saygı, saygı ve dürüstlüktür. Dürüstlük. İnsanların birbirlerine saygısı ve dürüst olması. Hoşgörü aynı şekilde, yani olabilir şeklinde düşünmek. Ee, burada arkadaşlar güvenilirlik, güvenilirlik, adalet, işte yardımlaşma, yani daha da çok fazla yazabilirsiniz. Hatta aklınızda da varsa da yorum kısmından yazabilirsiniz. Bunları yazmanız sizin için yeterli olacaktır. Yani çok fazla buraya yazabileceğimiz toplumsal davranışlar vardır. Yani aslında bir nevi güzel ahlakı sağlayan davranışlar olarak da söyleyebiliriz. İkinci sorumuza bakalım. Yukarıda tanımı verilen kavramı yazınız. Yüce Allah'ı hatırda tutmak ve onu anmaktır. Allah'ı anmak için yapılan her davranış ve söylenen her hamd, dua ve tesbihtir demiş arkadaşlar. Bu da Allah'ı anmak olan, yanlış yazıyordum bir anda, zikir tanımını ifade eder. Orayı yanlış yazdım görmeyin. <laughs> Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıda açıklaması verilen Allah'ın güzel isimlerini uygun yerlere yazınız. Birinci metnimize baktığımızda bütün canlılara merhamet eden, her türlü nimeti sürekli veren. Bak buradaki bütün canlılar kısmı aslında buranın anahtar kelimesi, tamam mı? Bütün canlılara merhamet eden, yani inanan inanmayan, yarattığı bütün canlılara merhamet eden anlamı Rahmandır. Hocam peki e, sadece kendine inananlara şefaat eden anlamı nedir? O da Rahim'dir arkadaşlar. Zaten Bismillahirrahmanirrahim dediğimiz Besmele'de bu iki kavramı da biz söylemiş oluyoruz. Rahman ve Rahim Allah'ın isimlerinde önemlidir arkadaşlar. Çünkü Besmele'nin de içerisinde geçtiği için bu iki kavramı da iyi bilin. Bütün canlılar diyorsa Rahman, sadece inananlar diyorsa Rahim olacaktır.
İkinci metnimize bakalım. Her türlü eksiklikten ve kusurdan uzak olan, kullara güvenlik veren anlamına gelen ise El-Mümin olacak. El-Mümin güzel ismidir. Güç ve şeref sahibi, her şeye galip gelen ise El-Aziz olacaktır. Dördüncü sorumuza bakalım. El-Aziz de yine önemli bir e, hani şöyle söyleyeyim, sorusal bir e, karşılığı vardır. Yani hocam sorusal karşılık nedir, ne anlam ifade ediyor? Yani öğretmenleriniz büyük ihtimal bir soruda orada burada bir El-Aziz'i bahsedebilir. El-Selam da aynı şekilde esenlik veren anlamına gelir. Orası da önemlidir. Dördüncü sorumuza bakalım. Allah'a karşı sorumluluklarını yerine getirmek isteyen bir kişi neler yapmalıdır? Kısaca açıklayınız. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Allahü Teala bizi yarattı ve dünyaya gönderdi. Yani kulluk görevimizi yerine getirebilmemiz için dünyaya geldik. Peki bizim Müslüman olarak ya da Allah'a inanan insanlar olarak sorumluluklarımız nelerdir? Burada Allah'a iman etmemiz gerekir. İman. Yani zaten imanın şartlarından ilk şart Allah'a iman etmek ve Allah'a ibadet etmek. Yani yarattın biz Allah'ım, senin rızanı kazanmak için ibadet ediyoruz şeklinde davranmak. Ve Allah'ın bize Kur'an-ı Kerim'le birlikte, Peygamber Efendimiz'le birlikte doğrulukları ve yanlışlıkları söylemiştir. Burada da ona göre davranmamız lazım. Peki doğru ve yanlışlar dediğimiz nedir? Burada arkadaşlar haram ve helale, helal duyarlı olmamız lazım. Duyarlılığı. Aslında bunu kısaca şöyle söyleyebiliriz. Allah-u Teala'nın bize e, ne diyelim e, haram kıldığı ya da helal kıldığı şeylere dikkat etmek diyebiliriz. Ahlaklı olmamız lazım. Hani yukarıda toplumda da bahsettik ya. Ahlak ve dürüstlük olması lazım. Dürüstlük olması lazım. Ve çokça arkadaşlar yapmamız gereken şükür ve zikirdir. Şükür ve zikir. Şimdi burada hani diyor ya, Allah'a karşı sorumluluklarını yerine getirmek isteyen bir kişi neler yapmalıdır? Bunlar neler yapması? Kısaca açıklayınız kısmı da şudur. Allahü Teala bizi dünyaya ibadet etmemiz ve ona iman etmemiz için göndermiştir. Ve bundan dolayı biz burada şunu söyleyebiliriz. İnsanın kulluk görevini yerine getirmesi, dünya ve ahirette iyilik ve güzelliğe ulaşabilmesi için buradaki söylediğimiz ifadeleri yerine getirmesi gerekir diye kısaca yazabilirsiniz. Arkadaşlar bunları yazmam benim için e, burada zaman kaybı olacağı için ben size sözsel olarak söylüyorum. Yani zaten bunları okuyorum. Siz istediğiniz kısımları not alabilirsiniz.
Allah'ın dünyadayken bütün yarattıklarına merhamet etmesi anlamına gelen ismini yazınız. Hocam şimdi bütün yarattıklarına merhamet etmesi. Yani bu bir yerden tanıdık geliyor bize ama şöyle bakalım. Neden bunu yazdınız tekrar aynı soruyu derseniz arkadaşlar, üçüncü soruya baktığımızda bütün canlılara merhamet eden, her türlü nimetleri sürekli veren Rahman kavramı önemlidir. Karşınıza bu şekilde de gelebilir. Yani bütün yarattıklarına merhamet etmesi. Hani bu bir köpek, bir kedi de olabilir. Sadece inananlar değil, hani bütün canlılar dediğimiz gibi burası da arkadaşlar Rahman ismi olacaktır. Allah'ın güzel ismi. Altın sorumuza bakalım. Şöyle kağıdımızı koyalım. Altın sorumuza baktığımızda arkadaşlar burada bize yukarıdaki ayette bahsedilen ana düşünceyi yazınız demiş. Kim de zerre, zerre ağırlığınca bir kötülük işlerse onun cezasını görecektir. Kim zerre iyilik yapacaksa onun da mükafatını görecektir. Peki İslamiyet bize diyor ki bak küçücük bir kötülük de yapsan bunun karşılığını alacaksın. Küçücük bir iyilik de yapsan bunun karşılığını alacaksın. Peki böyle bir ortam sizce nasıl bir ortam olabilir? Diyelim ki mesela toplumda bir kötülük yaptın, cezasını alıyorsun, bir iyilik yaptın, karşılığını alıyorsun. Yani aslında herkes hak ettiğini alabiliyor değil mi? Hak eden hak ettiğini alıyor. O zaman buraya biz arkadaşlar kavram olarak ilahi adalet kavramı olarak söyleyebiliriz. Değil mi? Adaletli bir toplum olduğunu söyleyebiliriz. Adalet kavramını görebiliriz. Yani burada kısaca açıklayınız. Hani ana düşüncesi nedir diyor ya. Burada yapılan iyilikler de karşılığını görecektir. Yapılan kötülük de karşılığını görecektir. Hiçbir şekilde yapılan işler yok olmayacaktır. Adaletli bir şekilde, Allah'ın adaletli bir şekilde davranışı mizan terazisinde ya da ahiret gününde karşımıza çıkacaktır diyebilirsiniz. Hikmet erdemi hangi davranışları kapsamaktadır yazınız demiş. Arkadaşlar hikmet e, erdemi olarak baktığımızda bunlara şunları yazabiliriz. Hikmet erdemi dediğimiz şudur. Bilgi, akıl ve anlayışın doğru bir şekilde kullanılmasıyla ortaya çıkan davranışları kapsar. Yani burada dikkat edeceğiniz nokta şudur. Bilgi, bilgi, akıl ve anlayışın, anlayışın doğru olarak kullanılması lazım. Yani bunları doğru olarak kullanıyorsan, şöyle tik koyayım yanına, doğru olarak kullanıyorsan buna hikmet erdemi davranışı denir. Peki bunlara ee, hani hangi davranışları kapsar diyor ya, bunlara bakalım. Arkadaşlar burada öncelikli olarak doğruyu doğruyu yanlıştan ayırmak. Yanlıştan ayırmak. Zaten burada baktığımızda bilgi, akıl ve anlayış dediğimiz kısımda zaten burada anlayışı da doğruyu, bilgiyi de görebilirsiniz. Sonra arkadaşlar ihtiyatlı olmak. Şöyle farklı bir kalemle yazayım bunları, hatta şurayı da şöyle yapayım. İhtiyatlı olmak.
Yani bir nevi çekinmek gibi de düşünebilirsiniz. Ölçülü olmak. Ölçülü olmak zaten denge İslamiyet'in ana temel noktasıdır. Ve adaletli davranmak. Adalet mülkün temelidir. Adaletli davranmak diyelim. Davranmak. Yani İslamiyet'in ana temel noktası adalettir arkadaşlar. Adalet çok önemli bir kavramdır. Bu tarz toplumsal sorularda ya da kısımlarda geldiğinde adaleti kolay bir şekilde yazabilirsiniz. Şimdi sünnet kaç kısma ayrılır ve isimlerinizi yazınız demiş arkadaşlar. Burada sünneti kavliye var arkadaşlar. Şöyle başını sünneti yani üçe ayrılır. Onu da yazayım. Üçe ayrılır. Hocam bunu yazmadın diyenler falan olur. Sünneti kavliye. Arkadaşlar sünneti kavliye dediğimiz sözlü sünnetlerdir. Sünneti yine aynı şekilde fiiliye, fiiliye, fiiliye. İki Y var arkadaşlar, yanlış yazmayayım. Bu da fiili, bak fiili, bu sözlü. Ve son olarak da sünneti takririye. Takririye, takririye. Bu da arkadaşlar tasvip sünnet olarak söylenir. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Ayetel Kürsü Allah'ın hangi özelliğini vurgulamaktadır? Şimdi Ayetel Kürsü'ye baktığınız arkadaşlar, yani bu sureye baktığınızda bunun içerisinde Allah'ın varlığı ve birliğinin mutlak şeklini görebilirsiniz. Yani Allah'ın varlığı ve birliği, yani bir nevi tevhid inancı da olarak söyleyebilirsiniz. Allah'ın hay ve kayyum olması sıfatlarından bahseder. İlminin sonsuz olduğunu bahseder. İlminin sonsuz olması vardır. Mutlak kudret ve güç sahibi. Mutlak kudret sahibi diye yazayım. Zaten kudret ve güç arkadaşlar bir nevi aynıdır. Allah'ın her şeye gücünün yetmesidir zaten. Kudret tanımına da bakarsanız mutlak <coughs> kudret sahibi diyebiliriz. onuncu ve son sorumuza bakalım. Bedende, elbiselerde, ibadet edilen mekanlarda e, ve içinde yaşadığımız çevrede kir ve pisliklerin giderilmesine ne denir? Arkadaşlar bu temizliktir. Temizlik. Temizliğin farklı boyutları var. Yani burada baktığınızda bir maddi temizliği görebilirsiniz. Yani beden, elbise, ibadet alanı dediği için burası maddi temizliktir. Maddi temizlik çevredeki herhangi bir kirliliğin temizlenmesidir. Ama manevi temizlik ise ruhun temizlenmesidir. Bu bilgiyi de yine bilin, aklınızda bulunsun. Bunlar arkadaşlar hani e, beden, elbise, ibadet edilen mekan, içinde yaşadığımız çevredeki temizlik dediği için burada e, hani taharet olarak da söyleyebiliriz. Hani necasetten taharet ve hadesten taharet dediğimiz taharet kısımları olarak da söyleyebiliriz. Buna maddi temizlik dersek daha iyi bir tanım olur. Arkadaşlar sekizinci sınıf temel dini bilgileri yazılımız bu şekildeydi. Umarım güzel bir anlatım olmuştur. E, yine aklınıza takılan bir şey olursa yorum kısmından ya da Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bu sınavdan beklediğimiz not diğer sınavlar gibi bir çizgi, iki yuvarlak, kocaman kocaman gülen gülen yüzler almanız dileğiyle. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.